Firavun Sekhemkhet, milattan önce iki bin yedi yüz kırk iki bin yedi yüz yirmi üç. Sekhemkhet, Mısır'ın ikinci hanedanlığının üçüncü firavunu olarak kabul edilir. Milattan önce iki bin yedi yüz kırk civarında tahta geçmiştir ve milattan önce iki bin yedi yüz yirmi üç civarında ölmüştür. Sekhemkhet'in doğum yeri ve ailesi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Bazı tarihçilere göre Ninetjer'in oğludur. Diğer tarihçilere göre ise Ninetjer'in kardeşidir. Sekhemkhet'in saltanatı hakkında da çok az şey bilinmektedir. Manethon'un Firavunlar listesine göre Sekhemkhet on yedi yıl hüküm sürmüştür. Bu süre zarfında Mısır'da önemli bir siyasi ve ekonomik istikrar sağlanmıştır. Sekhemkhet'in Mısır tarihi açısından önemi şu şekilde özetlenebilir. Mısır'da önemli bir siyasi ve ekonomik istikrar sağlamıştır. Mısır'ın ikinci hanedanlığının en önemli firavunlarından biridir. Sekhemkhet'in Mısır'ın ikinci hanedanlığının üçüncü firavunu olarak kabul edilmesinin temel nedeni, Abidos'taki mezarı ve Sekhemkhet piramididir. Sekhemkhet'in mezarı, Ninetjer'in mezarı ile aynı mezarlıktadır. Bu durum, Sekhemkhet'in Ninetjer'in doğrudan halefi olduğunu göstermektedir. Sekhemkhet piramidi ise, Mısır'ın ikinci hanedanlığının en büyük piramididir. Sekhemkhet'in hükümdarlığı sırasında, Mısır'da önemli bir siyasi ve ekonomik istikrar sağlanmıştır. Sekhemkhet, Ninetjer'in politikalarını sürdürmüştür. Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliğini korumuştur. Ayrıca Sekhemkhet Mısır'ın sınırlarını genişletmiştir. Sekhemkhet'in ölümünden sonra, Mısır'da siyasi ve ekonomik istikrar devam etmiştir. Mısır'ın ikinci hanedanlığı, Sekhemkhet'in saltanatı ile altın çağını yaşamıştır. Sekhemkhet Piramidi, Mısır'ın ikinci hanedanlığının en önemli arkeolojik buluntularından biridir. Piramit, başkent Memphis'in yakınında yer alır. Piramit, altmış metre yüksekliğinde ve yetmiş metre çapındadır. Piramit, taş bloklardan yapılmıştır. Sekhemkhet Piramidi, Mısır'ın ikinci hanedanlığının siyasi ve ekonomik gücünü yansıtmaktadır. Piramit, Sekhemkhet'in Mısır'ın güçlü bir krallık haline geldiğini göstermektedir. Sekhemkhet, Mısır'ın ikinci hanedanlığının en önemli firavunlarından biridir. Onun saltanatı, Mısır'ın siyasi ve ekonomik açıdan altın çağını yaşamıştır.
İşte Sekhemkhet hakkında bazı ilginç bilgiler. Sekhemkhet, Mısır'ın ilk büyük piramidini inşa ettirmiştir. Sekhemkhet, Mısır'ın sınırlarını genişletmiştir. Sekhemkhet, Mısır'ın siyasi ve ekonomik birliğini korumuştur. Sekhemkhet, Mısır'ın erken gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Onun saltanatı, Mısır'ın güçlü bir krallık haline gelmesinde önemli bir dönüm noktası olmuştur.